Şeytanınız bol olsun sevgili hakem kardeşlerim. Normalde selamun aleyküm diye girerdim ama sizler biliyorsunuz kumarbaz, bahisçi, iğrenç, münafık insanlar olduğunuz için artık sizlere şeytanınız bol olsun diyorum. Vay be! Her şey bitti. Şimdi bir de kumar olayı başladı he. Bahis yapıyorsunuz he. <laughs> Amına kodumun kumarbazları he. Bahis he. Alaylar alaylar. Ulan ben sizin neyinizi eksik ettim lan bu zamana kadar? He? Neyinizi eksik ettim? Eğlence dediniz, pavyona götürdüm. Efendim içmek istiyoruz dediniz, efendim meyhaneye götürdüm. Fuhuş dediniz, karıya götürdüm. Bir bahisiniz mi eksikti şimdi? He? Bahis yapacaksınız. Oğlum ben bunu niye bana baştan söylemediniz? He? Niye söylemiyorsunuz madem böyle boklarınız var? Niye söylemiyorsunuz? Biz de burada kendi çapımızda hakemcilik oynuyoruz ya. Efendim lakaplar takıyoruz. Yok efendim işte Cücü, efendim Jöleli Fırat, Bacak Omza Meto, efendime söyleyeyim Kardeşler Pide Salonu. Sizlerin lakapları belliymiş oğlum. He? 2,5 üst Zorbay, karşılıklı gol var Halil Umut. He? Efendime söyleyeyim ilk yarı 0 maç alan Ali. He? Sizin lakaplarınız belliymiş. Bana niye söylemediniz? He? Madem bu bokları yiyorsunuz. Bana da söyle, insan gelir başkanına söyler. Başkanım biz bahis yapıyoruz, kupon yapıyoruz. Bana da söyle. İnsan kupon paylaşır değil mi? He? Tek maçtan yatmaktan hayat sinemam sikildi benim. Bana niye söylemiyorsunuz? Şerefsizler sizi. Beni cezaevine aldılar biliyor musunuz? 15 gün içeride yattım sizin yüzünüzden. 15 gün. Neden? Sizlerin ismini okumadım diye. Hakemleri satmadım diye. Kardeşlerimi satmadım diye. Şimdi beni şartlı tahliye ettiler. Gidip hakemlerin ağzına yüzüne sıçma şartıyla beni bıraktılar. Serbest bıraktılar. Evet. Tabii ya. Siz bahis yapacaksınız. Kuponlardan parayı vuracaksınız. Ben içeride tuvalet temizleyeceğim he. Yok öyle. Ağzınıza yüzünüze sıçacağım şimdi sizin. Ağzınıza sıçacağım. Artık geri döndü. Kemer geri döndü. He, göreceksiniz siz. Evet başlayacağız. Kıymetli izleyenlerim. Efendim. Birazdan ben bunlara girişeceğim. Çok fena şeyler yapacağım. Uyarmak istiyorum lütfen. 18 yaşından küçük olanlar varsa lütfen bu toplantıyı izlemesinler. Yani ahlakları, terbiyeleri bozulabilir. Bu videonun da hedefi 10.000 tane yorumdur ama kime konuşuyorum amına koyayım. Geçen sefer de 10.000 yorum istedik. Bir bok gelmedi. Efendim 5.000'de 6.000'de kaldı. 10.000 tane yorum istiyorum. Beğeni tuşuna basmanızı istiyorum. Bu kadar ya. Bunu unutma ya. Zaten bunlarla uğraş, bir de seninle uğraşacağım ya. Şu beğeni tuşuna bas amına koyayım artık ya. Şu yorumları üçer beşer at artık yeter ya. Ne yapayım gelip seni de mi kemerleyeyim ya? Evet. Üçer beşer herkes yorum atsın.
Başlıyoruz o zaman. Alkışlarla başlayalım. Alkışlayın bakalım. Alkışlayın. Alkışlayın. Tabii içeride olduğum süre zarfı boyunca bayağı düşünmeye vaktim oldu. İçeride insan sabrı öğreniyor. Yani 15 gün deyip geçme. Hakikaten 15 yıl gibi geldi. İçeride bayağı bir düşünmeye vaktim oldu. İçeride sizlere efendim boncuktan koş, boncuktan tesbih falan yaptım diye düşünüyorsanız ah yaptım. Boncuktan yarrak yaptım hepinize. Birazdan konacak pencerenize. Hiç merak etmeyin siz. Hiç merak etmeyin. Konacak pencerenize. Evet. Bu toplantıda normalde ben ilk yarının enlerini, en iyileri, en kötüleri, efendim takımların performanslarını, altın kobra ödüllerini falan dağıtacaktım. Aslında dağıtmayı düşünüyorum ama birazdan sizinle tabii işlerim var. Eğer haliniz kalırsa beraber bunları yaparız. O zaman başlayalım. Kimden başlayalım? Hanginiz en çok oynadı bahis? Oğlum açıklayın lan. 18 bin tane bahis oynayan var. O piç nerede? 18 bin tane. Senin ben şerefinizi yiyeyim. Boş bak. Hayatsız. 18 bin defa ne oynuyorsun? Ne kazandın acaba he? 1000 tane oynayan var. 500 kere oynayan var. Bari para kazandınız mı lan? He? Oğlum bu zamana kadar kim kumardan hayır görmüş lan? O zaman ben doğaçlama gireyim diyorum. He? Doğaçlama başlayayım. Artık kime denk gelirse pataküte gireyim. Ondan sonra görüşürüz, tamam mı? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Senin Allah belanı versin. Senin şerefini sikeyim ben. Kumarbaz seni 2,5 üstüne sokayım seninle. Sen oynadın mı seni karşılıklı gol varına sokayım. He? Seninle ilk yarı kim kazanır dedi. Amına koyduklarım. Amına koyduklarım. Her şeyiniz bitti. Sırtını aç. Sırtını aç. Piç sırtını aç, sırtını aç. Gelmedi, gelmedi, sırtını aç. Kumar kim, siz kim lan? Her boku doğru yapıyorsunuz, bir de kumar oynayacaksın ha. Bir de kumar oynayacaksın ha. He, Dostoyevski misin lan sen? Piç. Dostoyevski mi zannediyorsun sen kendini? Kim kim kumar oynamak kim? Ne namussuz şerefsiz. Sana saylan veriyorlar lan. He? İbine. Sen var ya, sana az vurdum, gel buraya piç. Gel buraya piç sen. 18 bin defa oynamışsın. Allah belanı versin seni. Nereden buluyorsun bu paraları? 18 bin defa oynamalık para nereden buluyorsun? He şerefsiz. Yönettiğiniz maçlar oynadınız mı? Yönettiğiniz maçlar oynadınız mı? Yönettiğiniz maçlar oynadınız mı? Allah sizin belanızı versin. He? Kuponda kazandıklarınızdan neden bana vermediniz? Neden vermedin piç? Bu da ya namussuz olduğunuz için, şerefsiz birer bahisçi olduğunuz için yediniz. Kalıcı bir etki bırakmak için elimden gelen her şeyi yaptım. Umarım memnun kalmışsınızdır. Evet. Evet, dilerseniz ilk yarının Performanslarını konuşalım. İlk yarı takımlar neler yapmış biraz onları konuşalım. Şuna bir peçete ver ya, burnu kanıyor. Burnu kanıyor, burnunu sil amına koyayım, peçete ver şuna. Şunu da yerden kaldırın ya. Kaldır bunu yerden ya. Ne ya? İki tane kemer yedi hemen bayıl. Hemen bayılalım ya. Hepimiz bayılalım yani. Yok öyle numara yapıyor pezevenk. Kaldır onu. Hayret bir şey ya. Öyle hanım evladı gibi şey yapmayın ya. Oynarken niye amına koyayım? Dayak yerken hemen bayıl. Yok öyle bir şey. Evet. Öncelikle ilk yarı takımlarımızın Buraya niye bir sikim yazmadınız? He? Niye bomboş burası amına koyayım? İnsan buraya bir analiz, bir şey, bir sikim yazar. Buraya insan gelecek. Bunları değerlendirecek. Buraya bir takım adları yazar. Performans yazar, analiz yazar. Boş amına koyayım. Ama yaz buraya. Yazsaydın buraya. İlk yarı 1,5 üst falan bunların hepsini şey yapardınız buraya. Pezevenk. Evet. Kimle başlayalım? Galatasaray'la başlayalım ilk yarıya. Galatasaray lider amına koyayım. Galatasaray birinci ilk yarı. Bir Galatasaray ki hep birinci. Kendimi bildim bileli Galatasaray birinci. Hakikaten sıktı artık yani, kusacağım. Yemin ediyorum. Yani bizim bu soktuğumuz Süper Ligi 18 tane takımın yarıştığı ve her sezon sonunda Galatasaray şampiyon oldu. Sokunduruk, sikindirik, vıcındırık bir lig haline geldi. Yeter be kardeşim. Yeter ya yani. Hakikaten bu sıkılmıyorlar da. Ya ben olsam sıkılırım. Yani hakikaten bir sene başka bir takım şampiyon olsun. Ben bir dinleneyim, kafamı dinleyeyim. Öbür sene devam ederim. Yok abi, kudurmuş gibi. Hedef 26, hedef 27, hedef 28, hedef 29, hedef 30, hedef 31. Hedef zıkkım, hedef yarrak, yeter. Bitmez bu hedef. Sayı biter mi amına koyayım? Sonsuza kadar gidiyor. Sayı devam eder ya. Yeter be kardeşim. Hakikaten yeter ya. Aslında biraz insan olsanız, biraz insan evladı olsanız bu Galatasaray'ın bu zulümlerine bir son verirsiniz ama kime konuşuyorum? Hepiniz Galatasaray'dan kombinesi olan arkadaşlarsınız. Tabii değil mi? Mesela şu grup Ultra Aslan'dan çok severler Galatasaray'ı. Bunlar efendim yurt dışından Galatasaray'ı destekleyenler. Hepiniz Galatasaraylısınız oğlum değil mi? Başka takım tutan yok değil mi? Güzel. Memnunsunuz durumdan. <laughs> Allah sizin belanızı vermesin. Ya aman abi şuraya bir bok yazın ya. Neyse. İkinci sıra olarak, ikinci kim olarak? Şimdi ikinci kimdir her zaman? İkinci dediğin zaman orada bir kişi, o hemen onun adı gelir. Fener, Fener, Fener. İkinci Fener. Her zaman Fener. Ha ben ne zaman baksam ikinci sırada Fener. Hiç şaşırmadım gene ilk yarıyı ikinci sırada bitiren Fenerbahçe. Efendim bu soktuğumun ligi 18 takımın yarıştığı ve Fener'in sonunda ikinci olduğu bir lig. Onu da söyleyeyim efendim. Efendim Fenerbahçe biliyorsunuz uzun bir Ali Koç döneminden sonra yeni bir başkan seçti. Çok güzel bir başkan seçti. Efendim Mourinho şeyinden kurtuldu, puştundan. Yeni bir hoca geldi. Çok güzel bir hoca. Tedesco. Efendime söyleyeyim. Tam böyle Fenerbahçe'de artık sular duruldu. Fenerbahçe artık kimseye sataşmıyor. Artık nefretle beslenmiyor. Rakiplerle uğraşmıyor. Hakemlerle uğraşmıyor derken tam böyle Fenerbahçe başını kaldırdı. Şampiyonluğa gidecek. Hop! Saçma sapan olaylar gene geldi. Fenerbahçe'yi vurdu.
Fenerbahçe'nin başkanını gözaltına almaya çalıştılar. Hapse atmaya çalıştılar. Az evvel haber aldım. Şey olmuş. Nedir onun adı? Nedir? Söyle. Sen söyle. Adli zıkkım şeyle, adli serbest kontrolüyle, adli kontrol şartıyla. Ya günde iki kere gidecek, imza verecek yurt dışı yasağı koskoca Fenerbahçe başkanına. Düşünebiliyor musun? Fenerbahçe ne zaman iyi gitse hemen bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bak hiçbir şey olmasın, Fenerbahçe tam şampiyon olacak. Gene uzaylılar gelir dünyayı ele geçirir. Ben sana söyleyeyim. İzin vermezler. Fenerbahçe'nin şampiyon olmasına izin vermez bu düzen. Vermezler. Sadettin Başkanıma, ben Sadettin Başkanıma güveniyorum. Sadettin Başkanım benim çok güzel bir insandır, tamam mı? Bir kere adam sporcu amına koyayım. Helikopterden barfix çekiyor adam. Lan ne alakası var adamın efendim uyuşturucuyla, cartla, curtla, bilmem nesiyle. Biraz çapkın efendim, hepimizde var ama çapkınlık yani şimdi arkadaşlar. Yani bahsedilen efendim kadınları görsen sen de ben de şimdi değil mi yani <laughs> şey yaparız yani. Olabilir, o onun kendi özel hayatıdır yani, Fenerbahçe ile alakası yoktur. Ama bence bu durum Fenerbahçe'yi daha da güçlendirmiştir. Evet, hepinize geçmiş olsun. Fenerbahçe artık daha da kenetlenmiştir. Fenerbahçe bu sene kesinlikle şampiyon olacaktır. Bak hiçbir zaman bu kadar iddialı konuşmadım. Bu sezonun sonunda Fenerbahçe şampiyon olacak. Bak sezon sonu toplantısına ben buraya Fenerbahçe formasıyla geleceğim. Göreceksin lan. Göreceksin. Taşak geçiyorsun şu anda. He amına koyayım. İzleyen de her sene aynı bok falan. Göreceksin lan. Ben buraya Fenerbahçe formasıyla geleceğim ve Fenerbahçe'nin uzun süren hasretinden sonra şampiyonluğu burada deli danalar gibi kutlayacağız hep beraber. Ben kutlayacağım. Siz Galatasaraylı olduğunuz için siz tabii üzülürsünüz o sıra. Evet ya aman abi şuraya bir bok yazın, bir çiz buraya, bir penis çiz, bir yarrak çiz, bir şey çiz, gözünü seveyim ya. Dönüyorum dönüyorum, bir analiz yapmaya, bir şey yapmaya hiçbir şey yok ya. Bu nedir ya? Efendim 3. sırada kim var? 3. sırada Trabzonspor var. Trabzonspor'u bir kere tebrik ediyorum abi. Şimdi yani Galatasaray'ın kadro değerine bakıyorum. 300-500 milyon euro. Fenerbahçe 300-500 milyon euro. Yani Trabzonspor'un kadrosu asgari ücretten hallice, hakikaten hallice. Adamlar hakikaten müthiş top oynayarak neredeyse Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi yakaladılar. Yarıştalar. Bunda tabii Fatih Tekke Hoca'nın da çok büyük etkisi var. Trabzonspor çok güzel bir takım ya. Çok tatlı da oynuyor. Maçları da çok keyifli, güzel geçiyor. Bence yani Trabzonspor devre arasında şöyle 2-3 tane sağlam adam alırsa bu yarışta sonuna kadar gideceğini düşünüyorum ben. Böyle Olay gibi, Batagov gibi, tamam mı? Genç, çılgın yetenekler bulursa ben darbeli matkabın bu sezon sonuna kadar gideceğini düşünüyorum. Evet. Bir de şampiyon oluyormuş darbeli matkap. Ne gülerim ama. Gülerim, çok gülerim. Evet. Yani Galatasaray'ın önüne geçip şampiyon olması gülerim de o sıra Fener'in de önüne geçecek şampiyon olmak için. Ona tabii üzülür insan. Olsun, bilmiyorum ama ne olacaksa olsun. Bu nedir?
Evet, bir de tabii Beşiktaş var. Hazır buna bakmışken. Bir de Beşiktaş var. İşin Beşiktaş kısmı. Hayatımda Beşiktaş kadar ruh hastası manyak bir takım görmedim. Vallahi abi yani şizofrene bağladım. Ben anlamıyorum Beşiktaş'ı. Her sene itinayla Ekim, Kasım, Aralık gibi gelir havlusunu atar lige. Ondan sonra köyün delisi gibi takılır amına koyayım. Derbilerde sürekli öne geçer. Ondan sonra sıkılır canı, kırmızı kart görür, maçı verir. Ondan sonra saçma sapan şeyler yapar. Geçen Fenerbahçe'yi kupada tokatladı. Çerni 2 tane gol attı. Kupada yendi Fenerbahçe'yi. Yani Rafa Silva krizi patlak veriyor. Bir anda ligin en iyi oyuncusu Rafa Silva. Oynamayacağım. O piç nasıl oynamayacağım? O kadar para veriyorsa. Ya moralim bozuk benim ya. Yarram nasıl moralim bozuk lan? Maç oynuyoruz lan, top oynuyoruz ya. Devre arası siktirip gidiyoruz. Yok oynamayacağım. Bir o kriz patlak verdi. Vallahi yani Beşiktaşlı kardeşlerime sabırlar diliyorum hakikaten. Yani Beşiktaşlı olmak çok zor. Yani Galatasaraylı, Fenerli, Trabzonlu bir yerle olunur da Beşiktaşlı olanı tebrik etmek lazım. Yani kendi hür, özgür iradesiyle ben Beşiktaşlıyım kardeşim, bu acıya, bu katlanmaya razıyım diyene hakikaten tebrik etmek lazım onları. Devre arasında tabii mesela hani Galatasaray'ın, Fener'in, Trabzon'un ne diyoruz? 2-3 tane transfer yaparlarsa daha iyi olur. Beşiktaş'ın 30-40 tane transfer yapmasına gerek var gerçekten. Çünkü Beşiktaş takımında yani 2-3 tane böyle oyuncuyu andıran futbolcuya benzeyen oyuncu var. 30-40 tane takviye yaparsa Beşiktaş bu yarışta olmaz. Olmaz ama keyifli olur. <laughs> Yani 30-40 tane transfer olursa güzel olur diyoruz ve efendim ilk yarının enlerine, en iyilerine, en kötülerine geçiyoruz. Alkışlarla tabii. Alkışlasana piç, alkışla lan. Evet, ilk olarak ilk yarının en iyi 11'i ile başlayacağız. Ondan sonra diğerlerine geçeceğiz. İlk yarının en iyi 11'i. Altın 11. Adam gibi adam 11 ile başlayacağız. İlk yarının en iyi performansları. Kıymetli izleyenlerim, tabii ki de bunlar benim kendi düşüncelerim. Siz de kendi düşüncelerinizi alt tarafa yazın. Size göre hangi oyuncular olmalı, hangi şeyler olmalı falan. Ben efendim kaleye, beni biliyorsunuz abi, en az gol yiyen kaleci benim için her zaman taşaklıdır. Yani baktığımızda şimdi Göztepe'nin kalecisi Lis en az gol yiyen kaleci. Adam efendim 17 maçta 9 tane gol yemiş. Yani ben başka kaleci yazamam. Ayıp olur. Gerçekten de ayıp olur. Efendim kaleye Göztepe'den Lis'i verdim. Sağ beke efendim Fenerbahçe'den Semedo'yu verdim. Çok taşaklı bir sağ bektir gerçekten de. Stoper ikilim efendim Fenerbahçe'den Şıhrinyar, yanına da bizim Trabzon'dan Batagov'u verdim. Bunlar güzel bir ikili olurlar burada diye düşünüyorum. Efendim sol beke yine Trabzonspor'dan Mustafa Eski Hellaç.
Kardeşimizi verdim buraya. Evet, bayağı soyadı uzunmuş. Böyle yaptım. Orta sahaya Galatasaray'dan Torrik vermezsem olmaz Galatasaray'dan efendim Torreira'yı verdim buraya. Efendim yanına yine bizim darbeli matkaptan Olay'ı verdim. Gerçekten de çok güzel. O çocuk var ya çok para edecek. O çocuk var ya en az 100 milyon euroya satarız bak o çocuğu, ben sana söyleyeyim. Efendim sağ kanada Sane abi Galatasaray'daki herif çılgın ya. Alman panzeri amına koyayım. Sane var ya efsane bir topçu gerçekten de. Sane'yi verdim. Ortaya 10 numaraya Matador Asensio Fenerbahçe'den efendim Asensio'yu verdim. Sola Barış Alper Galatasaray'dan Barış Alper abi sola verilir. Aygır gibi bir koşuyor var ya, bir hızlı herif. Forvet'e de efendim benim forvetteki tercihim belli abi. Yani ben ne kadar Fenerci olsam da yani Osimhen hayranıyım abi ben. Yani ben forvete isterse bir tane gol atsın ben Osimhen'e koyarım abi. Benim takımımın forveti Osimhen'dir. Evet. Lis, Semedo, Skriniar, Batago, Eski Hellaç, Olay, Torreira, Sane, Asensio, Barış Alper, Osimhen. Kadroyu görüyor musun? He? Şşş, sikere he. Şu kadro var ya Şampiyonlar Ligi'ni almasın götüm lan. Hakikaten götüm bak Şampiyonlar Ligi'ni almasın. İsterseniz bir tane de gümüş kadro yapalım hemen yanlarına, hani böyle yedek kimse hesabı. Efendim gümüş takımın kalecisi Onana Trabzonspor'dan. Gerçekten de yani hem yaptığı kaptanlıkla, abilikle, efendim psikolojik destekle, kalecilikle hiç Manchester'daki gibi performans değil, çok iyi. Gerçekten de Onana'yı tebrik ediyorum efendim. Stoperlere kim yazalım şimdi? Ayıp olmasın artık. Davinson Sanchez'le Apo'yu yazalım buraya. Efendim Abdülkerim Bardakçı'yı yazalım buraya. Sağ beke Trabzon'dan Pina'yı verdim. Sol beke bizim Levent'i verelim ya. Oğlum güzel ortalar açıyor ha. Şş, yılan amına koyayım. Levent'i verelim. Orta sahaya kimi verelim? Orta sahaya İsmail Yüksek'i vermeyeni sikerim. İsmail'i buraya verdim. Yanına Galatasaray'dan Lemina'yı koyalım. Efendim sağ tarafa Çerni abi. Aman kodumun keli ne kadar güzel oyuncu var ya. Çerni yemin ediyorum var ya müthiş bir topçu. Fener'in ağzına yüzüne vurdu yani. O kadar güzel bir topçu ki kel abi kel. Her zaman Fener'e çalışır kel. Bak haberin olsun. 10 numaraya bizim Talisca'yı verdim. Çok gerçekten de yani sözleşmesi biten bir Talisca her zaman dünyanın en iyi oyuncusudur. Sola Kimi verelim? El Bilal Toure. El Bilal Toure. Beşiktaş'tan yine çok sevdiğim, beğendiğim bir oyuncu. Efendim forvete de yani gönlümden tabii efendim Onuachu geçiyor ama şimdi haksızlıkla yapmayalım. İlk yarının gol kralı Başakşehir'den neydi adı? Shomurodov. Nasıl yazacağım amına koyayım? Yani Shomurodov. Shomurodov işte yani anlatabiliyor musunuz? Shomurodov yazalım. Efendim evet gümüş kadromuzda Onana, Pina, Davinson Sanchez, Apo, Levent, Lemina, İsmail, Çerni, Talisca, El Bilal Toure, Shomurodov. Kadro nasıl gümüş? Gümüş de sikere. Şş, bak altın Şampiyonlar Ligi'ni alır, gümüş de UEFA Avrupa Ligi'ni alır. Ciddi söylüyorum, o kadar taşaklı bir kadro. Gerçekten de. Evet tabii bir de işin bidonları var. Yani ilk yarının bidonları, ilk yarının en kötü performansları, ilk yarının yarakları. Bunu ilk dört, yani dört büyüklerden seçmek istedim. Anadolu takımlarına kıyamadım yani ilk dörtten ben. İlk dört dedim yani Beşiktaş ilk dörtte değil ama dört büyükler olarak şey yapmak istedim. Onları buraya 10 saat yazmayacağım. Bidon oldukları için şurası yeter onlara. Çok bile amına koyayım. Bidonsunuz işte. Efendim kaleye dört büyüklerden performansı kötü olan, yani hiç yazmak istemiyorum ama arkadaşlar maalesef efendim kaleye Mert'i verdim. Mert Günok yani formayı Ersin'e kaptırdı. Düşün, formayı Ersin'e kaptırıyorsun. Ersin ne kadar iyi kaleci. Hiç yani Ersin'in bir de Ersin'e kaptırıyorsun formayı. O kadar kötüsün yani. Stoperlere yine Beşiktaş'tan devam edelim. Buraya Uduokhai'yi verdim. Anla işte. Uduokhai de gerçekten çok performansla hayal kırıklığı yarattı. Yanına efendim Serdar Saatçı'yı verdim. Trabzon'dan bizim. Sağ beke Svensson'u verdim Beşiktaş'tan. Sol beke Jurasek'i verdim. Beşiktaş'tan gidiyoruz amına koyayım, farkında mısın? Ne kadar Beşiktaş'ın saçma sapan oyuncular var, görüyor musun? Evet. Jurasek'i verdim. Orta alana geldiğimizde ben abi Fener'den Szymański'yi buraya koyarım. Ben buraya Szymański'yi koyarım abi. Szymański yarak gibi bir oyuncu. Yanına da bu bizim darbeli matkaptan olmadı be şey Buşari. Hı? Yani böyle bir alındı falan filan ama yani Buşari pek şey olmadı. Sağa kimi verelim ya? Sağa kimi? Sağa Ahmet Kutucu'yu verdim. Galatasaray'dan kel adam Ahmet Kutucu'yu verdim. Ortaya yine Galatasaray'dan Yusuf Demir'i verdim. O çocuktan da olmayacak bir şey. He, sola maalesef. Sola bak kimi yazacak, görüyor musun? Yani benim beklentilerim kendisinden çok yüksekti. Yani ilk yarı bana o şeyi vermedi. Yani ben daha o Maliyet açısından, şey açısından yani hiç yazma. Normalde onun yeri burasıdır. Altın 11'dir ama bu ona bir uyarı olsun. Efendim sola Kerem Aktürkoğlu'nu yazdım abi. Yani benim beklentilerimi şu anda karşılamadı. Forvet'e de yani beni tanıyorsanız eğer Forvet'e kimi yazacağım bellidir benim. Evet. Topçu demeye bin şahit olan gerçekten de ama ismi bile yazılmayan iğrenç. Şu aradaki tire ne amına koyayım? Sen ne sikimsin ki arada tire oluyor senin isminde? Embesili. Evet, En-Nesyri. Kadroya bak Allah'ını seversen bak bak. Mert, Svensson, Serdar, Uduokhai, Jurasek, Buşari, Szymanski, Ahmet Kutucu, Yusuf Demir, Kerem En-Nesyri. Görüyorsun değil mi? Düşman götüne amına koyayım. Ne kadar iğrenç bir kadro ya. Bak Şampiyonlar Ligi'ni alır, UEFA Avrupa Ligi'ni alır, yarrak alır. O kadar kötü bir kadro. İğrenç bir kadro. Bu kadronun teknik direktörü kim olur? Tabii ki de Mourinho amına koyayım. Ah, ah sana bu kadro yakışır. Ah, 11 tane Szymanski ile oynamak diyordun, siktir git şimdi. En-Nesyri'yi de bu aldı değil mi? Piç. Bak Kerem'i de bu aldırdı. Sen amına koydum senin. Evet, Mourinho olur. Evet, dilerseniz efendim Altın Kobra ödüllerimizi de dağıtalım. Altın Kobra ödüllerini. Hepsini ara ara 100 defa alkış yapmayın. Zaten alkış yapacak pek haliniz kalmamış. Toptan sonda bir alkış yaparsınız. Efendim ilk yarının en iyi takımı. Şimdi Galatasaray diyeceğimi düşünenler al sana Galatasaray. Galatasaray'da demem, Fener'de demem abi. O kadar bütçeli kadrolar da ben de yaparım. Anlatabiliyor muyum? Önemli olan bütçesi olmayan kadrolarla iş yapmak. Ben iki tane takım seçtim. Biri Trabzonspor, öbürü Göztepe. Bence ilk yarının en iyi takımları bunlardır. İlk yarının en iyi oyuncusu, ben burada da iki tane oyuncu seçtim açıkçası. Haksızlık olmasın. Bana göre ilk yarının en iyi iki oyuncusu Sane ve Asensio. Sane ve Asensio bence ilk yarı çok kendilerinden söz ettirdiler. Çok tatlı, güzel oyuncular gerçekten de. İlk yarının en iyi teknik direktörünün ben Fatih Tekke olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor'la gerçekten çok güzel işler yaptı. Çok güzel ya. Yani Trabzonspor'dan kimsenin beklentisi yoktu açıkçası. Trabzonspor'u adam getirdi, yarışa soktu ya. Hakikaten tebrik ediyorum. Yani Okan Buruk'la efendim Tedesco'yu da tebrik ediyorum ama yani Fatih Tekke'nin yaptığı daha, daha güzel bir iştir. Daha kıymetli bir iştir. En iyi başkan ilk yarının tabii ki de yani hem kendisine bir destek olmak açısından hem efendim yanında olduğumuzu efendim hem de bir tahliye oldu. Tahliye derken hapse giriyor. Yani tekrar serbest bırakılması şerefine efendim suçsuzluğu şey olması şerefine Sadettin Saran başkanımız en iyi başkan diyoruz efendim.
Efendim başka ne ödüllerimiz var? İlk yarının en güzel golü. İlk yarının en güzel golü bence Osimhen hayvanının Samsun'a attığı gol. Abi yani Rovaşata golü diyorsun ama bir de Rovaşata'yı 90 artıda atıp takımına maç kazandırıyorsun. O çok kıymetlidir. Osimhen'in attığı Rovaşata golü bence en güzel gol. Tabii daha güzel, başka güzel goller de var. Asensio'nun yere çarptırarak 90'a taktığı gol çok güzeldir. Şeyin efendim Onuachu'nun rovaşatası Karagümrük'e çok güzeldir. Hacı'nın oğlu Hacı, Lanis Hacı'nın Trabzon'a attığı gol çok güzeldir ama benim tercihim Osimhen'den yana. Asist olarak da ilk yarının en iyi asisti bence Singo. Alanyaspor maçında o böyle adamın üstünden geçirdi, gitti aşağıdan geldi, Icardi'ye verdi, Icardi topuyla şey yaptı ya, bence Singo'nun asisti en iyi asist diye düşünüyorum ama şey de güzeldi. Fenerbahçe'nin o Eyüp maçında Asensio'nun golünde o Fenerbahçe'nin paslaşmaları, Talisca'nın topuyla falan, o da çok tatlıydı. İlk yarının en güzel maçı efendim 3-3 biten Trabzonspor Beşiktaş maçı. Hakikaten çok güzel, çok keyifli bir karşılaşmaydı. İlk yarının en iyi hakemi. Haydi bakalım. Acaba hanginizi seçeceğiz? İlk yarının en iyi hakemi. Var mı öyle bir hakem? Ah sana ilk yarının en iyi hakemi. İlk yarının en iyi hakemi hiçbiriniz. Evet. İlk yarının en kötü hakemi hepiniz amına koyayım. O kadar iğrenç insanlarsınız. Pislik. Ne maç yönetmeyi biliyorsunuz lan. Var olmasa var ya sizden pislik olmazdı. Hiç var varken de sizden pislik olmuyor da. O da ayrı bir konu. Efendim ve son ödülümüz efendim YouTube'un en iyi izleyicileri, Arif Sevimli izleyicileri, alkışlayın lan, alkışlayın Arif Sevimli izleyicileri. Çok teşekkür ediyorum efendim. Adamsınız, adamın gibisiniz. Çok seviyorum sizi. Arif Puştu'nu arada sıkıştırıyormuşsunuz. Başkan gelsin, başkan gelsin, başkan gelsin. Bana haber veriyorsa geleceğim. Geleceğim, arada gene geleceğim. İkinci yarı inşallah arada gene gelip değerlendirmelerimde bulunacağım. Evet, devre arası verildi ligimizde. İlk yarı bitti efendim hayırlısıyla. İnşallah ikinci yarı böyle hakemlerin adil bir şekilde <laughs> yönettiği, efendim adaletin üst noktada olduğu bir efendim ikinci yarı olsun inşallah. Tekrardan görüşmek dileğiyle diyorum efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.